Son zamanlarda böyle restoranlarda, ne bileyim kafelerde, kasaplarda, şarküterilerde yiyeceklerle temas eden insanlar, orada çalışanlar yani garsonlar ve diğer işçiler vesaire ellerine böyle kimisi siyah, kimisi mavi bir eldiven takıyorlar. Ve güya bunu da hijyen adına yapıyorlar. Yani elleri mikropluymuş da eldiven giyince sanki bu yiyeceklere, gıdalara temas ettiği zaman oraya mikrop geçmesi önleniyormuş gibi. Ya bu akıl ve mantık dışı, son derece zararlı, derhal terk edilmesi gereken bir uygulamadır. Neden? Çünkü o kişi elimde eldiven var diye ya her yere dokunuyor adam. Siz onu görmüyorsunuz. Belki burnunu karıştırıyor. Belki başka bir yerini karıştırıyordur. Söylemeye gerek yok. Ve elimde eldiven var diye buna hiç dikkat etmiyor. Oysa elinde eldiven olmasa bir yerlere değen insan eline yapışan şeylerden de rahatsız olur ve elini yıkama ihtiyacını hisseder. Ya ben inanıyorum ki bu adamlar eldiveni sabah takıyor kardeşim, akşam yatana kadar aynı eldiveni kullanıyor. Olacak şey değil. Bir ikinci şey, yani bunların gıdaların temizliğiyle, hijyenle hiçbir alakası olmadığını açık ve net olarak söyleyebilirim. Sanırım ki siz de bu görüşüme katılıyorsunuzdur. İkincisi de ya bu eldivenler plastikten yapılmış şeyler ve gıdalara, yiyeceklere, içeceklere plastikle temasın sıfır olması lazım. Son senelerde mikroplastikler diye bir kavram çıktı. Yani çok küçük zerrecikler halindeki plastikler, işte bu mesela yiyecek kapları olsun, sıvı olan plastik kap muhafazaları olsun veya bu eldivenler olsun. Bunlardan etrafa çok küçük böyle nano mertebesinde plastik tanecikleri karışıyor ve bunların yiyecek ve içeceklere temas etmesi bizim bunları daha çok almamıza sebep oluyor. Dolayısıyla özetle söyleyelim, bu eldiven takma işinden vazgeçelim ya. Hakikaten bu hem o kişi için de iyi bir şey değildir, hem sizin için de iyi bir şey değildir. Adam elini yeteri kadar yıkıyorsa, dikkat ediyorsa mesele yoktur.